Yeni bir videodan herkese selamlar. Bu videoda Mobile Legends oyununa gelecek olan yeni kostümlerin hem giriş animasyonlarını hem de savaş alanı ulti skill efektlerini izleyeceğiz. Bakalım yeni kostümlerimiz nasıl? İlk olarak Gatotkaca kahramanından başlayacağız. Epik bir kostüm gelecek ve baktığımız zaman Yi Sun-shin'in kostümü var ya, epik kostümü. Onun tadında bir şey olmuş. Kostümün hem renklendirmesi falan hem arka planı Yi Sun-shin epik kostümünü anımsattı bana, öyle söyleyeyim sizlere. Evet. Efektler de çok iyi. Yani böyle giriş animasyonu kurgusu hoşuma gitti bu kostümün. Görüntüsü de gayet iyi arkadaşlar. Böyle Gatotkaca kahramanına baktığım zaman diğer kostümde de böyle kaba bir görüntüsü vardı ama bu kostüm birazcık zarif yapmış çarı. Oy, o neydi öyle? Of of of. Birinci skill, ikinci skill. Düz vuruşlarını gördük. Harika. Çok iyi. Arkadaşlar yani Gatotkaca'nın Çarkepi kostümünü biliyorsunuz değil mi? Bu kostüm neredeyse onun ayarında. Belki de aynı bile diyebilir. Zaten o Gatotkaca'nın kostümü revamplanacak Çarkepi. Şu haliyle baktığımız zaman bu kostüm onun üstüne çıkmış gibi. Efektlere bakar mısınız? Abi ultisini göreceğiz. Nice hocam. Bu kostüme on üzerinden dokuz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir kostüm yapmışlar. Helal olsun. Bir de epik bir kostüm olarak gelecek arkadaşlar. Yani bunun markette süre sınırlı indirimi de olacak. Bunu da göz önünde bulunduralım. Yani altı yüz küsur elmasa bu kostümü alabileceğiz. Sıradaki kostümümüz Natan kahramanla gelecek olan spesyal kostüm.
There that I see the
Evet, burası standart bir giriş animasyonu. Spesyal kostümlerin standart giriş animasyonu. Natan kahramanı için aman aman dedirtecek bir şey yok. Zaten spesyal bir kostüm. Skill efektleri önemli. Düz vuruşlar bu şekilde. Tam birinci skill'i gördük. Oo, bir saniye. Bir saniye.
Our perception is our reality.
İkinci skill güzelmiş bak. Birinci skill böyle çok ayırt edici değil ama ikinci skill güzel arkadaşlar.
What goes around comes round.
Şimdi şu komboya bakalım. Oo, bak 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 bak. Burada detayları veriyorum Mobile Legends. Yani spesyal kostüme göre gayet başarılı diyebiliriz.
Eyes for yesterday's starlight.
Ulti efektini görmek istiyorum. Hmm. Güzel güzel. Çok iyi. Yani dediğim gibi arkadaşlar böyle amşamlı abartmaya gerek kalmadan, yani sonuçta spesyal bir kostüm. Spesyal kostüm olarak düşündüğümüz zaman bence gayet başarılı. Evet. Alınır yani. Bu kostümün de markete ilk geldiğinde bir hafta içerisinde indirimi olacak. Bir de burada bakalım. Farklı bir alanda bakalım efektleri hızlı hızlı.
By Meaning to time.
Hmm. Dediğim gibi arkadaşlar ya, spesyal kostüme göre güzel. Alınır yani. Evet, sırada yılın bombası var. Şöyle bir kuleyi görünce Yu Zhong'un kolektör kostümü aklıma gelmedi değil. Evet arkadaşlar, uzun zamandır beklediğimiz Lapu Lapu kolektör kostümü ama tam oturmamış kostüm arkadaşlar.
I have long awaited this glorious day.
Bilginiz olsun. Yakında tam oturmuş halde gelecektir. Yani böyle olmayacak kostüm. Birazcık daha oturak duruyor. Sanki şu an hani robota yüz takmışsın gibi öyle görünüyor ama öyle olmayacak. Güzel bir, efsane bir Lapu Lapu kolektör kostümü bizleri bekliyor. Zaten gösterdiğim bütün kostümlerin ulti skill efekti sonradan yenilenecektir bir daha.
Embrace the sun's blessing.
Yani son hali bu değil. Orijinal sunuculara gelmeden bir gözden geçirilecek yine. Oy abi. Çok güzelsin be. Efektler çok iyi arkadaşlar. Niye çok iyi geliyor bize?
Gives me strength.
Çünkü Lapu Lapu'ya kostüm geldiği yok ki abi.
The will of Adro gives me purpose.
Hani uzun zamandan sonra ilk defa yani Lapu Lapucular şu an ağlıyordur belki de yani. Ha bir de üzücü taraf şu lan, bir kostüm geldi o ayda yılda bir. <laughs> O da dünyanın parası. Çok pahalı arkadaşlar ya. Bu işlere bir dur demek lazım ama bakalım.
The gods have forsaken you.
Evet.
The battlefield is where we sun strike!
Lapu Lapu kolektör kostümü, ulti skill efektleri. Ben çok başarılı buldum.
Blade Fury!
Harika.
Let our spirits bask in the glory of the
Çok beğendim arkadaşlar. Özellikle orijinal sunucuya gelmeden birazcık daha yenilik geçireceğini düşünürsek bence gayet başarılı.
sun.
Ultinin yere vuruş anı, skill'lerin yere vuruş anı, dönüş efekti filan bence gayet iyi.
Is there no one worthy?
Başarılı buldum Lapu Lapu'nun kostümünü.
The battlefield is where we prove our worth.
Bir de şöyle bir bakalım. Tamam, kalkan alma anı. Tamam. Tamam.
Go meet your ancestors.
Olay bu ya.
Let our spirits bask in the glory of the sun.
Üste ışınlanma olayına bir bakalım.
A moment of reprieve for the sun strike!
Oy. Buradan da izleyince ayrı bir güzel geldi bana.
The spirit of my people gives me strength.
Bilmiyorum da. Evet canlar, sırada Freya Legends var.
Among a myriad of stars, the Valkyrie voyage begins.
Legends ne? Legend diyorum ben arkadaşlar, okunduğu gibi. Yani Freya'nın kostümün, kostümü için benim beklentim aşırı derecede fazla ve şu an giriş animasyonuna baktığımız zaman Güzel gibi gözüküyor. <laughs> Böyle Granger'ın şeysi vardı ya arkadaşlar, Legend kostümünde. Yani her Legend'de bir böyle galaktik bir şey olmak zorunda gibi yani. Gord, Granger, Leslie, Freya. Daha vardır illaki yani. Aklıma gelmedi şu an. Wow, bir bakış açısından farklı bir bakış açısına geçiyorsun. Hmm, üç boyutlu arka plan diyoruz buna herhalde. Ya da tam oturmuş hali değil. Evet, şu an piste çıktı Freya. Hmm. Bak bu ilginçmiş ama ha. Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum bir kostümde. Şaşırmadım desem yalan olur. Düz vuruşlar.
Our objective: find a safe course through the dark nebula.
Oy.
Overload leap!
Abi şaka yapıyorsun.
Overload leap!
Şaka yapıyorsun.
I've seen space wrecks.
Yani birazcık abartı gelir mi bilmiyorum arkadaşlar ama şu efektler on numara beş yıldız ya.
May the Horde consume you.
Gerçekten çok güzel geldi bana.
Overload leap!
Ama böyle efektlerde sanki birazcık şey var.
None can escape from my wrath.
Ee, böyle tam oturmamış gibi, böyle birazcık daha estetik katılması lazım efektlere. Bak harika.
Your journey is over.
Böyle kanatlarını bir daha açsana ya ulti açıp.
Your journey is over.
Oy çok iyi ya. Oy bu ulti hali. Şu an diyecek bir şey bulamadım arkadaşlar. Gerçekten. Büyülü çarka gelecek bu kostüm biliyorsunuz. Bu ayın yirmisinde olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Büyülü çarka geldiğinde büyülü çarkın indirimi de olacak. yüzde yirmilik bir indirim olacak. Bir hafta boyunca devam edecek bu indirim. İndirimden faydalanmayı unutmayın canlar. Bir de büyülü çarkla ilgili çevirme yaptığınızda ilk başlarda büyü çekirdeğe vermeyebilir ama iki yüz çevirmede minimum iki yüz puan vereceği için, yani iki yüz çekiliş yaptığınızda oyun size mecbur iki yüz büyü çekirdeğe vermek zorunda.
Your journey is over.
Onun dengesini kuruyor. Mesela ilk başlarda vermiyor. O yüz taşına mefetine bak.
Though I was born on Terra, my true home is among the stars.
Of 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 of. İlk başlarda vermiyor ama sonradan fazla fazla veriyor. O dengeyi kuruyor oyun. Eğer iki yüz çevirmede iki yüz büyü çekirdeği alamadığınızı düşünüyorsanız direkt müşteri hizmetlerine yazın canlar.
Rather than spending my days on Terra, I'd much prefer to explore the cosmos.
Güzel abi. Freya Legend kostümüne notum on üzerinden on. Birazcık daha estetik olması lazım ki bir kere daha düzenleneceği için bu kostümlerin gelmeden önce bence o zaman o estetikliği katarlar kostüme.
Power that can transcend time. Charging engine.
Guinevere Elit kostümü. Elit kostüme göre güzel bir giriş animasyonu diyebiliriz. Renk tonları filan benim hoşuma gitti.
I'm born with talent.
Standart bir elit kostüm arkadaşlar. Çok da abartmaya gerek yok. Bu kostümün S otuz bir ilk yükleme olarak verilme ihtimali de var. Normal elit olarak gelme ihtimali de var. Yani her türlü kârdayız. İlk, normal elit geldiğinde indirim olacak. Uygun alabileceğiz.
Only I had freedom.
S otuz bir ilk yüklemesi olursa tadından yenmez. yüz elması alacağız. Ama bir şey söyleyeyim mi? Yani Guinevere'cılar bu efektlere düşer. Ben söyleyeyim size bakın. Elit melit ama bu efektlere düşer Guinevere'cılar.
You have slain an enemy.
Güzel. Sırada Karrie kahramanının revampı var.
Um,
Çok iyi ya. Yenilediler Karrie'nin Şahin kostümünü. X-Borg'un arka planı değil mi lan o? Aman Allah'ım. X-Borg on bir on bir kostümünün arkasını niye koyarsın? Sanki başka arka plan yok ya. Ama eski halinden görüntüsü daha iyi gibi geldi bana ya. Aynen. Birazcık tereddütte kaldım arkadaşlar açıkçası. Bilmiyorum, efektlerine bakalım bir. Bu arada arkadaşlar Karrie Çarkepik kostümünün olayı şu şekilde olacak.
optimizing weapon configuration for combat environment.
Sizde bu Çarkepik kostüm varsa otomatik yenilenecek zaten. Eğer yoksa bu kostümü alabilmeniz için şanslı çevirme etkinliği orijinal sunucularda etkinlik alanında olacak. O alanda şanslı çevirmeleri yaparak bu kostümü tekrar alabileceksiniz.
Scanning sector for hostiles.
Kostümü size patlıcı tutar şu şekilde. Şanslı çevirme etkinliğinde ya sondan bir önce çıkar ya da en son çıkar. Sondan bir önce çıkarsa üç bin iki yüz elmas filan, en son çıkarsa dört bin üç yüz elmasa filan Karrie'nin bu kostümünü alabilirsiniz.
Target terminated. Optimizing weapon configuration for combat environment.
Bilginiz olsun. Yani Karrie'nin kostümünü ben zaten çok beğeniyordum. Ama yeni gelen revampla birlikte daha böyle ışıl ışıl, efektif, güzel olmuş.
Mission Command has authorized the use of lethal force.
Tamam. Savaş alandaki ulti skill efektlerine bayıldım.
Systems upgraded.
Çok iyi abi.
Searching database for target profile.
İleride zaten Çarkepik kostümleri birbirinden ayırt etmek için farklı bir logo gelecek. Çarkepiklerin devamı gelecek. Oo.
Delta security clearance is required to view my personal records.
Şu an efekt şöleni yaşıyoruz resmen. Kostümü çok beğendim abi.
Çok iyi. Üste ışınlanma efekti bu şekilde.
Caution. I am augmented with experimental military hardware. Awaiting redeployment.
Güzel güzel. Martis Zodiac kostümünün revampı. Zodiac'lar tek tek yenileniyor biliyorsunuz arkadaşlar. Martis'in yeni halde gayet hoş.
The incarnation of Capricorn is here.
Giriş animasyonunu çok fena yapmışlar yalnız. Biraz önce de söylediğim gibi buradaki kostümlere bir tık daha dokunuş yapılacak efekt oturması için. O zaman daha da hoş gözükecek gözünüze. Sensin Martis. Güzel. Oy. Abi ne yapıyorsun la? Bu Martis Zodiac mı? Çark Epic mi? Bakar mısınız arkadaşlar şuraya?
I was once the god of wisdom and water.
Çok güzelsin be. Çok güzelsin be. Çok aşırı derecede fazla beğendim arkadaşlar.
Just one sector.
Martisçiler şu an bayağı bir seviniyorlardır. Çünkü bu efektlerin hoşlarına gitmeme şansı yok.
You will end here. Impact!
First blood. Double kill.
Don't worry, you'll be remembered.
Güzel.
Triple kill.
Ulti efekti.
Rest well beneath a Capricorn sky.
Koşma anı.
Maniac.
Çok iyi.
Your defeat is guaranteed.
Savage.
Evet, üste ışınlanma bu şekilde.
Back to the zenith.
İşte beklenilen o an. Gord Legend kostümünün revampı. Aman Allah'ım lan, bu nasıl bir giriş efekti?
This world shall be mine!
Arkadaşlar yenilik her zaman iyidir. Güzel olmuş ya. Ben beğendim arkadaşlar açıkçası. Eskisi birazcık daha kalas gibi duruyordu ama bu efektif olmuş. Beğendim. Sadece yüz kısmını daha güzel yapabilirler diye düşünüyorum. Gord Legend kostümü eğer sizde ise zaten olmaya devam edecek. Eğer sizde değilse büyük bir ihtimalle Freya Legend'le birlikte gelecek revamp. Yani indirimler falan olacak büyülü çarkta. O şekilde çevirip büyü çekirdekleriyle birlikte alabileceksiniz Gord Legend'i. Güzel arkadaşlar. Giriş animasyonunu gayet başarılı buldum. Sadece yüz detayına takıldım dediğim gibi. Şimdi ulti skill efektlerine bakacağız ama bir animasyon daha göreceğiz gibi burada. Ona da bakalım. Aynen.
Oyunun en pahalı kostümleri. Legend kostümler arkadaşlar.
Evil and darkness shall
Abi çok estetik. Gerçekten çok estetik. Savaş alanında bu görüntüyü beklemiyordum. Gölge efekti, savaş alanında görünüşü
once
oturmuş yani kostüm.
the power.
Oo. Şu an Gord Legend kostümüne sahip olduğum için o kadar çok mutluyum ki anlatamam. Zaten Gord Legend kostümünün oyundaki en iyi ses efektlerine sahip olduğunu düşünüyordum arkadaşlar. Şahsi görüşümdür. Çok güzel ya. Güzel. Bu arada Gord'un yeni halini görüyorsunuz. Revamp'tan sonra böyle olacak. Birinci skill bayağı bir kişi sersemletecek arkadaşlar peş peşe. Yani şu anki halinde ilk vurduğu yeri sersemletiyordu. Yeni halinde adama çarpınca sekmeye devam edecek. Ve her sekmede de adam sersemletecek. Kostümü, ultisini merak ediyorum. Ultiyi göster bana. Hadi oğlum. Göster o ultiyi.
Be
Aman Allah.
what a meaningless end.
Çok güzel abi ya. Harika. Bir de bu açıdan bakalım. Vay.
What a meaningless galaxy
Hmm. <laughs> Gord Legend alınır.
before
Ölme anına bakalım. Ölme anı bu şekilde. Üste ışınlanması.
teleportation.
Abi on üzerinden on veriyorum ben bu kostüme. Bir de bu tam efektif hali değil ha, öyle düşünün canlar. on üzerinden on. Orijinal sunucuya gelmeden bir dokunuş daha yapılacak bu kostüme. Tam böyle oturtulacak. Çok beğendim. Süper. Evet, bu da Faramis'in mistik kostümü arkadaşlar. Mistik puanlarımızla birlikte bu kostümü alabileceğiz. Sezon yolculuğu kısmından. Yılda bir alabileceğimiz mükemmel kostüm. Emek kostümü arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Umarım emek kostümü olarak kalmaya devam eder. Hani derler ya, paranın satın alamayacağı kostümler vardır. İşte bu ondan olsa gerek arkadaşlar. Öyle kalması lazım yani. Bana sorarsanız öyle hemen anlamaması lazım. Çünkü emek verip bir yıl boyunca emek verip alan kişiler var. O ara oyunda aktif olmayan kişilerin bu kostümü böyle hemen alamaması lazım. Öyle düşünüyorum. Kostümün efektlerini daha önceki videolarımda sizlere izletmiştim. Bayağı efektif, güzel bir kostüm.
Devote your
Kolektörlerden aşağı kalır bir yanı, yanı yok arkadaşlar. Evet. Üste ışınlanması bu kostümün bu şekilde.
I need a dip in the fountain.
Evet. iki bin yirmi dört Ocak Yıldız Üyelik kostümü arkadaşlar. Ya Bruno yapıyor bu sporu ya. Güzel güzel. Bakalım efektlerini merak ettim ben. Hani normal sıradan bir görüntüsü var şu an. Tabii ki de oyunumuza gelen yıldız üyeliklerden sonra bu birazcık farklı geldi. Çünkü hep robotiktiler.
Time to take the field.
Oy, renklendirmesi çok güzel ama abi ya. Acayip hoşuma gitti. Bak bu renklendirmeyi yaptım, beni benden aldım. Bir tane daha renklendirme var mı? Üçüncüsü. Çok güzel. Evet.
Whether on the field or in battle, teamwork is key.
Hmm. Arkadaşlar. Düz vuruşlar tamam.
Keep your eye on the ball.
First blood.
Bet you didn't see that coming.
Yıldız üyelik kostümü işte.
Powerball!
Şimdi Bruno kahramanının Hero kostümü, Neymar kostümünü gördükten sonra tabii bu birazcık şey kalıyor ama yine de bir yıldız üyelik kostümüne göre gayet başarılı. Farklı bir tarz. Ultisi de çok güzel.
Powerball!
Ama hani on üzerinden puan <laughs> verirsem on üzerinden beş veririm.
You should retire.
Brunocular kızmasın bana ha.
The Eruditio heads up!
Tabi bunlar orijinale gelene kadar bir, bir kere daha gözden geçirilecek. Sürekli söylüyorum bu cümleyi, farkındayım ama o zaman da görmek lazım bunu.
Bet you didn't see that coming.
Yani bu kostümlerin oyunumuza gelmesi an meselesi arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim, bir ayı geçmez. Öyle düşünün. Zaten Bruno bir Ocak'ta geliyor. Oradan yola çıkarak ardı ardına hepsi gelecek arkadaşlar.
Freedom is something we have to seek with our own power.
Yi Sun Shin S otuz bir kostümünün giriş animasyonunu izliyoruz. Bu zamana kadar birçok kostüm gösterdim. Bu kostümlerin ne zaman geleceğini merak ediyorsunuzdur. Hemen açıklık getireyim. Ee, sezon otuz bir itibariyle Ocak, bir Ocak itibariyle kostümlerin oyunumuza gelmeye başladığını göreceksiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun bu konuda. Bu da oyunumuza gelecek yeni kahramanın Giriş efektleri. Yakın zamanda oyunumuzda olacak hepsi. Evet canlar, bu videoda bu şekildeydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Umarım kostümleri beğenmişsinizdir. Dilerim Mobile Legends oyunu bu kostümleri çok uyguna getirir. Dilerim alırken en şanslı bir şekilde bu kostümleri alırsınız. Videoya like atıp yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.